Şimdi tabii salonlarda kapanınca benim uyku saatlerim de bayağı bir şaştı. Gece bayağı bir geç yatmaya başladım. Sabah da ondan dolayı bayağı bir geç kalkmaya başladım açıkçası. Bu da benim biraz canımı sıkmaya başladı. Neyse ki bu hafta derslere tekrar başlıyorum. Dışarıda olsun, online olsun. Onlar sayesinde biraz daha tekrardan uykumu düzene sokacağım. Bu uykumun düzeninin bozulmasından dolayı vücudumda bir takım reaksiyonlar gördüm, tepkiler gördüm tabii ki. Açlık, tokluk, halsizlik, tatlı isteği gibi isteklerim oluşmaya başladı. Çok olmaz normalde bende bu şeyler. Bundan dolayı da şöyle bir video çekelim dedik. Aldık kahvemizi, açtık kitabımızı, bilgisayarımızı, her şeyimizi, oturduk karşınıza. Umarım her şey yolundadır. Umarım iyisinizdir. Hafta sonu bitti ama yine de herkese güzel hafta sonları dilemiş olalım. Biliyorsunuz biz uyurken vücudumuz tabii ki uyumuyor. Gece boyu çalışmaya devam ediyor. Belki de bazı şeyleri daha yeni yeni yapmaya başlıyor. Bir takım hormonlar salgılanıyor. Ve bu hormonlar sayesinde bizim ertesi günümüz daha iyi veya daha kötü geçer. Bu bizim uykumuzun kalitesine, saatine, bulunduğumuz ortama göre çok değişkenlik gösteren bir şeydir. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Kilo verme konusunda bir takım başlıklarımız vardır. Bunlar zaten nelerdir? Kalori açığı oluşturmak bunların en başına gelir. Bol bol hareket etmek bunun devamında gelir. Tatlıdan ve fast food'dan uzak durmak gibi şeyler, bu arka arkaya sıralayabiliriz bunları. Ama burada dikkat edilmeyen bir tane konu var. Bu da nedir? Uykumuz. Uykumuz da kilo verme, kilo alma konusunda bizim kilit noktalarımızdan bir tanesi. Tabii buradan çıkıp da size gün içinde şu kadar saat uyumak zorundasınız, şu saatlerden şu saate kadar uyumak zorundasınız gibi şeyler söylemeyeceğim. Bu tamamen yaştan yaşa, cinsiyetten cinsiyete, günlük aktivitesine, yaptığı varsa eğer sporuna göre çok değişkenlik gösteren bir şey. O yüzden herkesin uyku saatini, uyku aralığını, kaliteli uyku aralığını kendisi bulması gerektiği taraftarıyım ben. Gece uyurken bazı hormonların salgılandığından bahsetmiştik. Açlık hormonu olarak bildiğimiz leptin hormonu, tokluk hormonu olarak bildiğimiz de ghrelin hormonu var. Ve aynı zamanda kortizol da salgılanan bir takım hormonlardan bir tanesi. Leptin ve grelini şöyle ele alacak olursak, az uyuduğumuz zamanlarda, yeterince uyuyamadığımız zamanlarda, kaliteli uyuyamadığımız zamanlarda leptin seviyemiz inişe geçer. Leptin seviyemizin inişe geçmesi de bize nasıl yansır? Yemek yedikten sonra hala kendimizi doymamış hissederiz. Bir açlık hissederiz. Leptinin aşağı düşmesiyle ghrelin hormonu da yükselmeye başlar. Ghrelin seviyesi yükseldiğinde de sürekli kendimizi aç hissederiz ve her zaman daha fazla yemek yeme isteği duyarız. Şimdi biz yetersiz uyumadığımızda ne oluyormuş? Leptin ve ghrelin hormonları varmış. Leptin açlık hormonu diye bildiğimiz hormondu. Ghrelin tokluk hormonu diye bildiğimiz hormondu.
Ne oldu? Aç. Ne oldu? Kalitesiz uyku aldığımızda, az uyuduğumuzda, leptin seviyesi, az uyuduğumuzda leptin seviyesi, az uyuduğumuzda leptin seviyesi aşağı düştü.
Bunlardan bahsettik ya. <laughs> Bir başka hormonumuz da kortizol hormonu. Biz az uyku çektiğimizde vücudumuz ne yapıyor? Strese giriyor ve stres de kortizolun tetiklenmesini sağlıyor. Kortizol ve insülin de bizim iştahımızın düzenlenmesi konusundaki baş hormonlar olduğundan dolayı bunlardaki bozukluklar da bizi yine yeme bozukluklarına doğru itebiliyor. Şunu da çok yaşamışızdır. Gece uykusu değil de böyle gün içerisinde şöyle bir kestirim, fiesta mıydı, siesta mıydı? Fiesta araba. Fiesta araba, siesta. Siesta, gün içi uyku, siesta. Siesta ya, fiesta.
Siestaymış. Hatta diyor ki <laughs> öğle saatlerinde kişilerin yaşadığı yorgunluğu engellemek için kısa sürede olsa uykuya ihtiyaçları vardır. Siz bunu yaptığınız zaman gün içerisinde uyuduğunuz zaman kalktığınızda böyle bir açlık, böyle bir hatta tatlı şeyler de canınız çeker. Bu da bu hormonların vücut içerisindeki dengesini bozduğumuzdan kaynaklı olan şeylerdir. Şimdi uyku uyku dedik. Kaliteli uyku için nasıl bir yol izlemeliyiz? Nerede daha kaliteli uyuruz? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi benim turuncu bir perdem var mesela. Çok koyu bir perde bu. Bu sıralar şey yapıyorum artık erken kalkmak için aslında gece lavaboya kalkacaksam veya yatmadan önce zaten hava karanlık olduğu için perdelerimi açık yatıyorum. İçeri çok da fazla ışık girmiyor, zaten karanlık oluyor. Bizim ışıktan uzak durmamız gerekiyor. Melatonin de bizim kaliteli bir uyku çekmek için salgılanan ihtiyacımız olan hormonumuzdur. Şimdi bu hormonu mavi ışık özellikle çok fazla engelliyor. Hatta bu gördüğünüz ekranlar, televizyonlar, bilgisayarlar, bunların hepsinde mavi ışık yoğunlukta olduğu için bizim yatmadan önce aslında telefonla bu şekilde yatarak değil de bunlardan uzak bir şekilde karanlık bir ortamda tamamen yatmamız gerekiyor. Hatta o yüzden işte ışıklı olan ortamlarda melatonin hormonundan dolayı çok da fazla rahat uyuyamayız. Ama biliyorum ki bazılarınız ışık mışık dinlemez, her yerde her şekilde uyur. Ne yapmamız gerekiyor? Gece karanlık bir ortamda yatmamız gerekiyor. Ama sabah da kalktığımızda zinde ve dinç kalkmamız için bu melatoninin düşmesi gerekiyor. Bundan dolayı da aydınlık bir şekilde ışıklı bir yerde uyanmamız lazım. İşte ben o yüzden gece biraz perdemi açık bırakıyorum ki sabah içeri ışık girsin. Hem de kendimi daha çok zinde hissediyorum. Melatonin hormonlarıyla dolsun böyle her yerimiz. Böyle melatonin doldun doldun doldun, böyle ışıktan her şeyden uzak karanlık bir yerdesin. Tam uyuyacaksın böyle. Tam o ortam işte melatonin böyle fukur fukur olduğu zamanlarda uyumamız gereken zaman oyken öyle ki tam tersini de sabah yaşamalıyız. Sabah böyle apaydınlık. Her yer böyle cıvıl cıvıl ışıl ışıl. Ne yapacağız? Melatonine diyeceğiz ki git, ben zinde bir güne başlamak istiyorum. O şekilde kalkacağız ve bu bizim yeme bozukluğumuzun da önüne geçecek küçük de olsa bir triktir, noktadır, ipucudur diyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz diyoruz. Demeden önce <laughs> uykusuz, şimdi diyeceksiniz ki ben az uyuduğumda kendimi daha dinç hissediyorum. Ben de öyle hissediyorum. 3 saat 4 saat uyudum diyelim. Öğlene doğru böyle kendimi öğlene kadar kendimi çok iyi hissederim ama öğlenden sonra böyle sanki birisi beni vurmuş gibi hissederim. Gözlerim böyle her tarafı böyle puslu muslu halüsinasyonlar falan. Halüsinasyon görmüyorum, abarttım da. Böyle gözlerim böyle kime baksam böyle yapacakmışım gibime geliyor. O yüzden biz ne yapalım ne edelim? Yine de melatonin dolu güzel bir geceye kendimizi yatıralım ve sabah da melatoninden uzak, aydınlık, enerjik bir şekilde güne başlayalım. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşürüz.